Kadınlar Günü'ne özel indirimler vardı. Ben de Gratis ve Watsons'tan bir şeyler aldım. Onları beraber inceleyelim. Hemen. Önce Gratis'ten neler aldığıma bakalım. Şöyle bir maskara aldım. Pastelin. Deneyeceğim. Çok merak ediyorum ya. Uygun fiyatlıydı. Sonra böyle bir kaş tarama ürünü aldım. Çünkü Mixshop diye herhalde okunuyor. Kaş sabitleyici ürünü aldığım için. İçinde çıkmıyor sanırım fırçası. Ben de bunu aldım. Bu da bayağı uygundu. 40 liraya falan düşmüş. 48. Sonra pastelin şöyle bir kırmızı allığını aldım. Kırmızı allık çok denemek istiyorum. Çünkü merak ediyorum. Kırmızı seviyorum. Sonra bu Wet n Wild'ın şöyle bir maskarasını aldım. Bunu da deneyeceğiz. Sabitleme spreyim hiç yoktu benim yani. Çok geride kaldım. Onu aldım. Sonra bunu aldım. Bir tane kontür stick'im var demiştim size. Bir tane daha olsun diye bunu aldım. Uygun fiyatlıydı. Sonra Like'ın ya da Liquid nasıl okunuyor bilmiyorum. Böyle bir dudak parlatıcısı gloss'unu aldım. Sonra Beaulis'un bu highlighter'ını aldım. Sonra Like'ın bu highlighter'ını aldım. Bunları da deneyeceğiz. Çok merak ediyorum. Sonra bir de böyle bir lip oil'ini aldım. Like'ın. Evet. Bu benim gratis alışverişimde. Şimdi Watsons alışverişime bakacağız. Normalde bunları almamıştım. Ama puanlama yapmak için bir şeyler bir şeyler dediler. Bunları da aldırttılar bana maalesef. Zorluyorlar ya bazen. Islak mendil aldım. İkincisi 1 TL'ydi. Bir tane alıyorsun, ikinci 1 TL geliyor. Bu da bir maskeymiş. Bunu da bir deneriz. Hoşuma giderse alırım. Sonra Golden Rose'un bu gloss. Gloss herhalde bunlar. Gloss mu değil mi? Tint. Tet. Şöyle iki tane ürünü aldım. Renkleri bu şekilde. Pastelin tintim bitti demiştim. Umarım eski numaramın aynısını almamışımdır. Sanırım almamışım. Bunu aldım. Sonra pastelin bir de şöyle bir kırmızı aldığını aldım. Watsons alışverişim de bu kadardı. Hepinizin Kadınlar Günü kutlu olsun.